Do you still want me?
Arkadaşlar hepinize selamlar. Arkamda iki adet Clio var. Biri R S Line, biri bir üç T C Touch paket. Aslına bakarsanız bu iki arabanın arasında ben alırken kalmıştım. R S Line tercih etmiştim. Bu arabayı alış videomda da sizlere anlatmıştım. Bugün sağ olsun bir abimiz bir üç T C E D C olan Renault Clio'sunu getirdi. Beraber bu arabayla gazlayacağız, performansına bakacağız. Bir yandan da küçük olarak da böyle R S ile kıyaslayacağım. Aslında hem ben de merak ediyorum aralarındaki donanım farkları, hissiyatlar nasıl? Bunu beraber göreceğiz. Sürüşte hepsine değineceğiz. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. Küçük bir kıyaslama ve güzel bir sürüş sizleri bekliyor. Bu ara yanımdaki beyaz araçta arkadaşlar yüz otuz beygir güç var. Biliyorsunuz zaten internette B M W, Audi kovalayan bir araç. Bu arabanın bakalım performansı nasıl, hissiyatı nasıl, sizlere hepsini anlatacağım. Diğer tüm videolarımız nasıl güzelse bu da aynı şekilde olacak. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. İki aracın da anahtarı elimde gördüğünüz üzere. İlk başta farklılık anahtarlardan kendini gösteriyor. Bizimkinde anahtarsız giriş var. Bu araçta anahtarsız giriş bulunmuyor. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeyim sizlere. bir üç T C yüz beygir ve manuel aracım. Benimki üç silindirli bir araç. Burada bir de Touch paket bir üç T C yüz otuz beygir dört silindirli Mercedes'in, Nissan'ın ortak kullandığı, yani Qashqai'de de kullanılıyor, Megane'da da kullanılıyor. Mercedes C L A iki yüzlerde dahi kullanılan motorlu bir Clio var. Dışarıdan şöyle bir görüntüsüne bakın. Aradaki farkları sizler de görsel olarak kıyaslayın. Zaten görebiliyorsunuz. Tamponlarımızda farklılıklar var. Benim aracım R S paket, yani İcon artı R S. İkonundan aslına bakarsanız bir ikon aldığınızda da şu araca benzer bir tampon geliyor. Burada, e, taşlar arasında, ikonun arasında küçük böyle krom farklar oluyor. R S aldığınızda tampon tamamen değişiyor. Gördüğünüz üzere bizde biraz daha sportif ögeler bulunuyor. Bu araçta on altı inç jantlar var ama bu arabanın bir sıfırını alırsanız on beş inç jantlarla geliyor. Bilginiz olsun. bir üç T C'ye özel olarak büyük bir jant tercih edilmiş. Fabrikadan o şekilde çıkmış. Bizim aracımızda on yedi inç standart R S jantlarımız bulunuyor. C ledlerimiz var. Hani farlar arasında küçük farklar var. Benim aracımda tamamen böyle bir C formunda yanıyor. Burada ise yukarıda gündüz ledlerimiz var. Çok büyük farklar değil. Aydınlatmada farklılık var mı? Onu sürüşte olabildiğince dikkat edeceğim ama hani içerideki, e, farın konumlandırılması aynı gibi gözüküyor. Yani tabii içeride bir krom farklılığı var mesela. Şu alt tarafta bakın, şurada bir krom var. O farın içinde o krom bulunmuyor. E, aydınlatması farklı mıdır, aynı mıdır bilemiyorum. Sinyallerimiz aynı ama. Sinyallerin de ikisinde de şöyle içeride yanıyor sinyaller bakın. Benim aracımda da şöyle kapıları açtığınızda içeride yanıyor. Bu arada kapılar açılınca ayna katlamasını gördünüz. Bu araçta ayna katlama bulunmuyor. Şöyle yan tarafa geldiğimizde bu araçta da cam filmi bulunuyor. Bizim aracımızda da biliyorsunuz LLumar'ın cam filmleri uygulanmıştı. Ben aynalarımı sonradan griye kapladım. Bu araçlarda standart olarak beyaz geliyor. Yan tarafta Clio yazısı bulunan bir krom parça bulunuyor. R S parçalarının uyumlu olduğu şu gri renkte bunu görebiliyorsunuz. on altı inç ebadında arkadaşlar kapak jantları var. Burada R S sembolünü görüyorsunuz ve krom çıtaları aslında bakın tüm Camları saran krom çıtalar bulunuyor. Bu araçta yok arkadaşlar krom çıtalar. Bu arada bu araç en boş paket değil. Daha da alt paketi var. Burada tabii belirgin farklardan biri de şurada kapı kolları hani parlak değil. Bizim aracımızda parlak şekilde daha da az görünüyor böyle. Direkler de aynı şekilde bizde de piyano bilek olarak kullanılmış. Yan tarafta benzin yerlerimiz hepsi aynı şekilde. Park sensörlerimiz birebir aynı şekilde. Burada yalıtım farkı var mı bu arabanın? Sürüşte değineceğim bunlara. Arka bölüme baktığınızda da farlar arasındaki farkı sizler de net bir şekilde görüyorsunuz. Bizde üç boyutlu C şeklinde L E D diye adlandırılan farlar var. Burada da L E D bu arada ama sadece yarım yanıyor arkadaşlar. Bir bölüm yanıyor. Plakalıklar normalde sarıymış. Sonradan aracın sahibi bunları beyaza çevirmiş. Bizde standart beyaz olarak geldi. Alt tarafta gri parçayı görüyorsunuz. Bizde difüzör var. Ve egzozlarımız aslında egzoz çıkışlarının aynı yerlerde, sadece bizde bir egzoz ucu bulunuyor. Kapı kolunun üzerine bir tuş var. Bunu tuşa bastığınızda kapıların kilidi açılıyor ve kapıları kilitleyebiliyorsunuz. Uzaklaşınca aynı şekilde kilitler kapanıyor. İçeri doğru geçtiğinizde şöyle malzeme kalitesini sizlere göstereyim. Sizler de diğer araçta şimdi kıyaslarsınız. Buralarda bizim derilerimiz. İşte burada karbon görünümlü bir bölüm var. Üst taraflar yumuşak. Şu alt taraflarımız sert, standart her araçta olduğu gibi. Koltuğumuz diğer araçtan biraz daha farklı gelecek sizlere o tarafı gördüğünüzde. Bu arada biraz koltuklarım kirli, onları temizleyeceğim. Göğsümüzün üstü. Bu araçlarda bildiğiniz üzere dijital kadran var. Şu ortadaki ekran birebir aynısı diğer tarafta da olacak. Dijital bir klimamız var. Ambiyans aydınlatmamız bulunuyor. Ee, şuralar yumuşak arkadaşlar bizim aracımızda ekstra olarak. Elektrikli el freni var. Şöyle kapaklı bir göz var. Diğer araçta var mı ona bakacağız beraber. Kolçağımız var orijinal. Dikişlerimiz falan biraz daha sportif. Kararan ayna. İçeride L E D aydınlatmalar. Tamamen L E D. Ee, gibi anahtarsız çalıştırma, işte far yağmur sensörü gibi bütün özellikler bulunuyor. Hız sabitleyici diğer araçta da olması gerekiyor diye hatırlıyorum, ona da bakacağız. Gözüme çarpan detaylar şu anda böyle. Bir de spor pedallarımız var. Krom pedallar. Bakalım diğer tarafta durumlar nasıl. Şimdi yan taraftaki touch paket Clio'muza geldiğimizde standart bir kapı kolunu bulunuyor. Kapı kolunun şekli de biraz farklı aslında diğer tarafta bizimkine göre. Üzerinde herhangi bir tuş yok. Bakalım burası yumuşak mı? Bu araçta arkadaşlar burası sert. Burası sert. Bizde bu karbon olan desen bu bölümde sert kullanılmış. Şu kolunuzu koyduğunuz yer aynı malzeme neredeyse. Bizde dikişler var sadece üzerinde. Burası da deri, böyle yumuşak bir deri, güzel. Dört camımız otomatik. Şurada katlama tuşu yok bu araçta. Elektrikli aynalarımızın ayarları da bulunuyor. Kapı kolu aynı. Bu karşılaştırma güzel oldu bu arada. Şu anda keyif almaya başladım videodan. Sizler de umarım keyif alıyorsunuzdur. Koltuklarımızda da biraz farklılık var. Tabii bizde spor bir koltuk vardı. Burada standart bir koltuk kullanılmış ama bu da bence güzel. Yani önceki Clio dörtlere göre bu koltuk çok güzel gözüküyor. Ve geniş, yayvan bir şekilde. Bence gayet yeterli bir koltuk. Başlıklarımız birbirine benziyor. Ben daha deri bu başlıklar. İçeri geçtiğinizde E D C şanzımanımızı görüyorsunuz. Bu tamamen güzel bir şanzıman. Megane'da da kullanılıyor. Çift kavramalı bir şanzıman. Yolda ben sizlere değineceğim. Elektrikli frenimiz yok. Kapaklı bir gözümüz yok. Yani şu alt bölüm tamamen farklı. Sürüşte detaylı inceleyeceğiz ama şöyle göğüs arkadaşlar yukarısı Sert. Burada sert malzeme kullanılmış. Burada yumuşak malzemeler kullanılmış. Bizde burada karbon efekti verilmiş bir durum vardı. Burası güzel yumuşak olması. Ama göğüsü ben yumuşak beklerdim. Yumuşak değilmiş. Kadranlarımız burada analog. Ekranımız dediğim gibi aynı ekran. Start stop off tuşu, Eco tuşu var arkadaşlar bu araçlarda. Bizde mod tuşu vardı. Onu söylemeyi unuttum. Dörtlümüz, şöyle kapı kilitlerimiz hepsi aynı yerinde. Analog bir klimamız var. İki U S B, benim, benim aracımda da iki U S B. Aynı göze sahip. Şöyle E D C şanzımanın kolu. Bu bölümler zaten bizimkinden farklı biraz daha. Ee, buralar tamamen sert malzemelerden kullanılmış. Pedallarımız da standart bir pedal. Burada hız sabitleyicimiz, bu tarafta da yol bilgisayarınızı kullanabileceğiniz bölümler var. Direksiyonun yapısı da gayet güzel. E, kalın, etli bir yapı. Bence hani, e, sportif bir araç olmamasına rağmen bence sportif his veren bir direksiyona sahip ve arka tarafında kulaçları da bulunuyor. Bu da önemli bir detay. Xtronic bir şanzıman alırsanız, yani C V T şanzımanlı araçlarda bu gelmiyor, bilginiz olsun. Eğer ki bir araçta bunu görürseniz bilin ki bu araba hızlıdır. Herhangi bir kararan aynamız bulunmuyor. Arka tarafında far sensörlerimiz bulunuyor. Arkadaşlar burada durumlar bu şekilde. Gelin beraber iki aracın da motorunun nasıl gözüktüğüne bakalım. Şöyle iki aracın da arkadaşlar motor kaputunu açtık. Bakalım aralarında farklar var mı beraber göreceğiz. Şimdi burada bir üç T C ve dört silindire sahibiz. Bunun sayesinde bakın burada dört adet bobin görebiliyorsunuz. Aynı motora bizim tarafımızda da bakacağız. Şöyle yine sarı detaylar, o Renault'un kendi detaylarını da aynı şekilde göreceksiniz. Dediğim gibi bu üniteyi Mercedes C L A iki yüzlerinde ünitelerinde görebilirsiniz. Hatta açtığınızda benzer bir görüntüyle karşılaşacaksınız. Arka tarafta turbomuz bulunuyor. yüz otuz beygir bu arabaya fazla fazla yetiyor. Bir de bu T C'ler tüm gücünü vererek gidiyor. Bazı arabaların motorları vardır böyle hiç gitmek istemez. Ne kadar beygir yüksek olsa da o hissiyatı sizlere veremez ama bu motor cidden performanslı ve verimli motor. Gerektiğinde az yakıyor, gerektiğinde de istediğiniz gibi hızlanabiliyor. Bu tarafa geçiyoruz. Burada da bir sıfır ünite var. Yakıt konusunda ben çok memnunum. Yakıtımla ilgili problem yok. Yüzde sabit gittiğimde üç dokuz dört litre civarında yakıyor. Performans konusunda elbette ki bu araçtan daha zayıf. Bunu bilerek aldık zaten zamanında. Hatta e, çoğu kişi dedi ki evet bu arabayı almalıydın. Yani boş paket olmalıydı ama hızlı olmalıydı. E, çoğu kişi dedi ki dolu paket ve bir sıfır olması daha güzel dedi. E tabi burada seçenekler kişinin kendi aradığı zevkleri kalmış oluyor. Aynı şekilde arkadaşlar turbo da arka bölümde bulunuyor. Aslında motorun yerleşimi birbirine biraz, biraz olsun benziyor, onu söyleyeyim ben sizlere. Andırıyor birbirini motorlar. Bizde gördüğünüz üzere üç tane bobin var. üç silindirli motor. Hemen ısınıyor bu arada. Kış aylarına geldik artık. Büyük ihtimalle çok fazla hava alamıyor ön taraftan. Hemen ısınıyor. Volkswagen grubunda biraz daha zor ısınıyor motorlar. İkisinde de yalıtım bulunuyor bu arada kaputlarımızda. Şöyle arka bölümde şuradaki bulunan yalıtım dahi bu araçta aynı. Motor farklı olsa da yalıtımla orası korunmuş. Motorda durumlar bu şekildeydi. Bence şimdi artık Clio'nun bir üç T C'nin direksiyona geçme zamanı. Gelin beraber bu arabayı bir inceleyelim. Bu arabayla beraber bir gazlayalım.
Arkadaşlar sürüşümüze başlıyoruz. Bu arada Apple CarPlay'imizi de bağladık buradan. E, navigasyonumuzu falan her şeyimizi buradan görebiliyoruz. Benim ekranımla aynı zaten, kullanışlılığı güzel. El frenimiz manuel. Biraz sana doğru koymuşlar el frenini. O biraz farklı olmuş.
Evet.
El freni bu tarafta olsa bana göre olsa daha iyi olurdu. Daha iyi olurdu. Burada bakın bizim anahtarımızı koyma yeri de bulunuyor. Arkadaşlar kolçağımız yok maalesef. Kolçak biraz daha bu araçta eksi. Ama bu arabanın işte donanımı, opsiyonları, neyi var neyi yoktan daha çok bu arabanın motoru önemli arkadaşlar. bir üç yüz otuz beygirlik motor. Bakalım performans olarak nasıl olacak. Şunu başta söyleyeyim, direksiyon biraz daha bu arabanın sert. Aslında bir üç R S ve yüz otuz beygirlik versiyon olacak E D C, tamam işte o zaman artık Nirvana'ya ulaşmış oluyorsun yani.
O Cupra, Cupra ile aynı segmentte oluyor yani.
Evet, neredeyse o seviyede oluyor.
Cupra'lar, Golf G T'ler.
Şöyle üç bin devirden sonra arkadaşlar araba farklı bir hale bürünüyor. Ee, değişik bir hissiyata bürünüyor, onu söyleyeyim ben sizlere. Şöyle sürüşümüze başlayalım. Bizim her zaman güzergahta bu arabanın performansına bakacağız. Orada deneyeceğiz bakalım. Arkadan böyle çok tatlı bir turbo sesi geliyor. Ama ya şimdi bu arabanın şu üzerindeki motor arkadaşlar yüz otuz beygirlik Megane'ın dahi çok rahat bir şekilde götürebiliyor. Bu arabayı hayli hayli böyle hani spor araba kullanıyormuş hissi verecek şekilde götürüyor. Ben sizlere öyle söyleyeyim.
Arkadan biri tekmeliyor gibi böyle sanki.
Aynen öyle, aynen. Yani şu performans hissi çok az bulunabilecek bir şey. Evet arkadaşlar, trafiğimiz biraz daha açıldı. Klimamızı kapatalım. Arkadaşlar bu arabalarda klimalar herhangi performansa etkisi yok ama biz yine de tüm gücümüzü alabileceğimiz şekilde yapalım. Performansını sizlere yavaş yavaş göstereceğim. Ee, burada şimdi tork ekranımız var. Aynı bizim aracımızda da gözüken ekranlar burada da bulunuyor. İşte böyle bir e, ne derler ona, ekonomi kullanmak istediğinizde sizlere yardımcı olacak olan ekranlar da bulunuyor. Şöyle geçişler yapabiliyorsunuz. Hızınızı, lastik basınçlarını, yol bilgisayarını, tüm bilgilerinizi buradan görebiliyorsunuz. Bu arada direksiyonun tutuş hissiyatı güzel. Beklediğimden daha iyi, onu söyleyeyim. Yani deri direksiyonla beraber çok böyle kötü hissettirmiyor.
Evet, bir sıfırınkinde hiç etli direksiyon yok yani, böyle direkt plastik tutuyorsun ama bunda biraz daha böyle
Allah Allah. Koltuklar da dahil olmak üzere arkadaşlar bir sıfırda farklıymış.
evet, yanal destekleri var.
Yanal desteler bunda var.
Evet, yanal destekleri var.
Mesela şu an tuttuğunu ben iyi hissediyorum. Şu an bu yakıtla yüz seksen kilometre gider diyor. yedi nokta altı idi galiba ortalaması.
De doksan yüz kilometre hızla normal işte bin de bin yedi yüz bin altı yüz devirlerde kullanırsan beş nokta dört, beş nokta beş gibi yakıyor.
Hı hı.
Şehir içinde altı altı buçuk normal şekilde.
Evet.
Ama biz biraz daha böyle hızı sevdiğimizden yedi buçuk, sekizler civarında ortalamamız o şekilde geziyor.
Ama hak ediyordur, ben onu söyleyeyim yani.
Aynen.
Bazı araç vardır yakar, hak etmez. Bu araba e, bastım mı hem yakıyor hem de hak ediyor bence.
Evet. Trafikte de normalde böyle, e, akış sağlarken işte kimseyle falan yarışmayı sevmem ama böyle görüyorum mesela biri makas atıyor, işte milleti taciz ediyor. O tarz durumlar olduğunda direkt yani avcı gibi hemen tık peşindeyim ve adam madara edip kenara çekiliyorum.
<laughs> Görevimizi yapıyoruz diyorsun ha.
Aynen öyle.
Bu arada bu camlar çok buğu yapıyor ya. Ben evet.
Evet, klima açık olmadığı zaman bu arabanın sorunu bu.
Ama işte şimdi ben ne yaptım biliyor musun? Ön cama e, Llumar'ın o cam filmini çektim ya, sana da gösterdim.
Evet.
Ondan sonra buğu kesildi, bir daha buraya yok. Buğu yok.
Allah Allah.
Bir gram buğu yapmadı araba. Bak buğu nasıl gitti klimayı açınca.
Klima.
Bu sayede ondan kurtuldum yani, çok sevindim. Arkadaşlar şöyle sürüşümüze başlayalım bakalım.
beş binde beş yüz civarında vitesini atıyor. Anında yüz kilometre hıza çok rahat bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Şimdi şöyle kilometreye getireyim ibremi. Bu arkadaş demiş böyle ya, egzozlu falan.
Yani G S içinden geçeriz onu. <laughs> G S ise geçeriz yani.
<laughs> Arkadaşlar E D C her şeye hazır. Hemen kendini göstermek için öne atılıyor. Her şeyi yaparım ben diyor. Şöyle sağdan bu arkadaşları yavaş yavaş geçelim. E, gaz pedalının hissiyatı da farklı, onu söyleyeyim. Benim arabama göre gaz pedalı biraz daha böyle, nasıl söyleyeyim, daha yumuşak. Yani sert bir gaz pedalı yok. Hemen iniyor aşağıya, o inmeyle beraber araba hemen ilerlemeye başlıyor. Pedalın hassasiyeti de güzel. Ha, bir tık daha hassas olmasını ister miydim? İsterdim. O zaman bir spor araba kıvamını alırdı. Yani bu arabaya yazılım yaptır. İşte pedalların hassasiyetini ayarlayabileceğin ek, bu bizdeki MySense var mesela, o olsun. Ee, ondan sonra bu araba bildiğin spor araba.
Evet.
Hot hatch gibi kullan bu arabayı.
Şey, pedal commander diyorlar herhalde orada.
Ha, pedal commander tak, evet.
Aynen, o ihtiyaç bence bu arabada. Çünkü kalkışlarda ben gazı veriyorum, tepkisini sonradan alıyor.
Evet.
Hissediyorum onu.
Haliyle bir koruma var o araç, araçlardan.
Evet, o arada bir koruma var yani. Direkt gazı verdiğin gibi tepki alsa kalkışta da bence bir, en azından bir saniyede kazanır gibi düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle. Önümüzde efsane bir trafik var.
Gerçekten ciddi.
Alt takımda farklılık var mı diye düşünüyorum da. Mesela şu.
Direksiyon sertliği konusunda iyi değindin ona. bir sıfırlar çok daha yumuşak.
Evet, bu biraz daha sert bu bir tık daha.
Sert direksiyon.
Hı hı. Şunu söyleyeyim ama. Bu araba mesela şu an daha yetmiş ile seksen etmemize rağmen hafif hafif buralardan rüzgar alıyor.
Ha, olabilir.
Hafif hafif. Bak hatta buradan böyle hafif bir hava da geliyor. Bunun fitillerde bir şey oldu. Bir daha bakacağım. Çok hafif buradan hava geliyor abi. Sende var mı mesela orada? Bakacağım tekrar yalıtımını, merak ediyorum. R S arasında yalıtım farkı var mı? Hani belki paket arasında olabilir mi?
Olabilir yani çünkü fitilleri daha kalın olabilir, daha kalitelidir.
Bazı araçlar yapıyor. Evet.
İşte dediğin gibi o davlumbazlara mesela halı flex olsa biraz daha yuvalanması sesini yutar.
Evet. Ama genel olarak sessiz arabalar. Yani bir B sınıf araba aldığında e, bu fiyat performansına baktığında bence Clio gayet sessiz arabalardan.
Evet. Aynen, aynen. Güzel bir araba.
Burada ışığın şiddeti mi arttı?
Ben beğeniyorum bunu ya.
İçerisi bir anda aydınlandı. Allah Allah. Şimdi karşı şeride geçeceğiz ve orada bu arabanın sıfır yüzüne bakacağız. Beraber göreceğiz. Hatta bu sefer e, fren pedalıyla beraber yapalım diyoruz. Bakalım biraz daha arkadaşlar performansını net görürüz böylece. Ama burası biraz daha eğim olan bir yol. Yani her araçta burada sıfır yüz değeri bir tık daha yavaş çıkıyor. Bilginiz olsun. Ben sesi duymanızı istiyorum. Şöyle camı da hafiften aralayacağım. Dörtlerimizi yakalım. Start stop'umuz off durumda. Beraber bakalım Clio'nun sıfır yüzü nasılmış. Sol ayağım frende. Aslında bu zararlı bir aktivite, her zaman yapmayın. Aracınıza zarar vermek yok. Sadece biz burada denemek için, sizlere güzel göstermek için yapıyoruz. Arkadaşlar bir, iki, üç. Evet. Hafif sardık. Hemen toparladı. Şöyle yüzümüzü gördük. Kesmiyorum. Biraz daha performansına bakalım. Bu araçların da frenleri kampana bu arada. Benim aracımda disk vardı, o yüzden frenlere biraz daha dikkat edeceğiz.
Evet, yüz altmış ee, derken saniyeler içerisinde yüz yetmişe çıkıyor. Ve burası dediğim gibi eğimli bir alan. iki, üç. Ayağım dipte. İlk viteste vurma efekti yapmıyor. iki de yapıyor. Çünkü bu yazılımsal bir şey. Yüzü gördük. Hatta çoktan ben gördük derken geçtik. Ama frenler hem gürültülü senin aracında niyeyse.
Balatalarım bitik. on bin kilometre önce değiştirdim ama sert fren kullandığımdan <laughs> balatalar gene bitti.
<laughs> Evet. Evet, balıkların zamanı yavaştan gelmiş. Ee, arkadaşlar şurada bir tur daha atmak istiyorum ya. Bu tarafa, bu tarafın eğimi daha normal ya, görmek istiyorum bir tık daha. Ama performans cidden hissedilir. Bak burası eğimli, fark ettin mi? Ama bizi böyle koltuğa tam yaslamadı.
Evet evet.
Onu söyleyeyim.
Bak şurada.
Hemen bir kere daha arkadaşlar şurada yapalım şöyle. Kalkalım. Burası biraz daha ıslak. Evet, şu an çok daha iyi bir şekilde aldı. doksan. Bakalım buranın sonuna kadar ne görecek? Evet, yüz kırk. Bir de bunun üzerine bir tık sert fren yapmak istiyorum. Frenini de göreceğim. Evet, bu hızlarda bırakabiliriz. He, şunu söyleyeyim. Ee, evet, çok performanslı. Ama senin de dediğin gibi o frende bir güvensizlik var. Hani böyle için titriyor.
Evet, arkaların kampana olması.
Evet, için bir titriyor yani harbiden.
Yani freni hep ezerek kullanacaksın. Birden oturdum direkt A B S'ye gidiyor.
Mesela bu da bir betonlaşıyor bunun freninde. Yani biraz daha farklı.
Evet.
Demek ki o kampanadan kaynaklanıyor. Yani.
Yetmiyor ki. Önde iki tane disk var. Onu ne tutacak yani.
Evet. Şu yönde geçen de gitmiştim. Şu yöne bir şeye bakmak istiyorum. Bir virajları var buranın.
Ha, evet.
Bir buraya bakalım.
Sert sağa doğru virajı
Değil mi? Buraya sen gelmişsindir illaki. Arkadaşlar İzmit'te çok fazla güzergah bilmiyorum. E, buralara da dikkat etmek lazım tabii ki. Hayvanlar atlayabilir aslında. Buralar biraz daha o tarz yollar. Yollar. Sakarya'mızda bütün yolları bildiğim için sıkıntı olmuyor. İleride de inşallah bu arabanın Sakarya'da bir çekimini yaparız. Bu biraz daha gece çekimine döndü bu arada. E, sürüş olarak. Ya motor bu arabaya fazla. Fa- ya eğer ki performans arıyorsan, donanım da çok önemli değilse bu arabayı hemen alacaksın.
Evet. İkisinde bir de şöyle bir şey var. İnsanların şöyle bir algısı var ya, bir sıfır araba daha çok az yakar gibi düşünceleri. Biz arkadaşlarla kıyasladık onu kullandığımız araçlarda.
Kesinlikle hayır, evet.
bir sıfır, e, yedi altına düşmüyordu ortalaması normal şehir içi kullanımı.
Hı hı.
Bu an demin de bahsettiğim gibi beş buçuk altılarda falan yakıyordu araba.
Bu araba şehir içinde benimkinden daha az yakar. Benim araba zaten belirgin şekilde şehir içinde fazla yakıyor.
Evet çünkü.
Mesela uzun yoldan şehir içine giriyorum ama pıtır pıtır hemen yükselmeye başlıyor. Golf'te o yok mesela. Golf'te arkadaşımda bir sıfır var.
Hı hı.
V A G grubunda şehir içinde de yine az yakmaya devam ediyor.
Hmm.
Bu araba da aynı şekilde dediğiniz gibi benimkiyle aynı yakar, hatta geri geldim daha az bile yakabilir.
Bu daha az yakıyor şehir içinde.
Evet. Bu arada yolda giderken şuna da bakacağım. yüz on yüz yirmi ile bakalım devir olarak neye de gidiyor, hangi devirde gidiyor onu da görmek istiyorum. Ha, standart kullanımınızda da bakın bu şekilde hani gazlamadığınızda da böyle keyifli bir şekilde hızlanabiliyor. Şu anda gaza çok az basıyorum bu arada.
Evet.
Yani hani eko, eko gibi basıyorum.
Kendi kendine akıyor zaten.
Evet, aynen öyle.
Şöyle yüzle giderken, doksan beş yüzle giderken iki bin devirin biraz daha altında oluyor. Şimdi bizim Clio'ların şöyle boyu vardır. Arkası gelir hafiften. Bunda da aynı durum biraz daha var. Bunda ama şu var, onu söyleyeyim. Benim aracımda biraz daha sert bir araba. R S süspansiyon var. Bir de bunun yan, yanağı biniyor lastik. Fark ettiysen biraz böyle yatıyor.
Evet. Yanağa biniyor.
Yanağın üzerine eziyormuş hissiyatı veriyor. E, bu benim aracımda biraz daha o konuda diri.
E, yanaksız lastiklerin şöyle güveni var.
Tabii.
E, virajda benim lastiğimin yanağa binip hava boşalma riski var mesela. Ama sizin araçta yanaktan hava kaçırma ihtimali olmadığından bir şey olmaz diyorsun.
Çok zorlarsan dediğin gibi abi ben de pıst yapıyor, anında gidiyor. Yani çok aşırı zorlaman lazım. Bir de lastiğin basıncının düşük olması lazım o anda. Dediğin gibi bir ihtimal var öyle. Evet.
Arabanın hakkı aslında sizin dış paket, alt takım, dışarıdan görünüş bir üç motor o araba süper olurdu.
Ya bir bir üç olsaydı alabilseydik ama nasıl oluyor? Şimdi bir üç ona koyduğun anda altı yüz oluyor araba.
Aynen öyle.
O zaman bir sürü alternatif çıkıyor karşına. İşte Golf'üne bakıyorsun, başka arabaya bakıyorsun, karışıyor ortalık. O sesi bakayım buradan duyabilir miyiz? Arkadaşlar bunların turbosunda
Kaçta yapıyor biliyor musun? üç bin ile dört bin beş yüz arası çok güzel yapıyor. Mesela pedal shift'le oturuyor, şu, şu gaz verip bırak böyle. Böyle pedal'la koy.
he, piş.
Heh, öyle ufak bir ses var.
Yo, anladım ben senin dediğin şeyi. Böyle hava boşaltıyor aslında.
Hava boşaldı. Bluff yani.
Blow off, evet. Arkadaşlar yedinci vitese manuelle aldım. seksen ile yedinci vitese bin beş yüz devir civarında gidiyor. Biraz daha hızlanalım. Bu arada hemen yani manuelde diyelim yanlış bir hareket yapıyorsunuz. Gaz veriyorsunuz, hemen normale alıyor. Size çok fazla imkan sağlamıyor. doksanla ilerken bin sekiz yüz devir. Bir tık daha hızlanacağım. Şöyle yüzü de görelim. Bir anda yüz ona çıkıyor ya.
E, dengeleyemiyorsun yani.
<laughs> Evet yani e, yüz on civarında, iki bin yüz devir civarında ya, ya yüz onla gitsen bu arabada dört, dört, dört buçuk litre yakar yakmaz yani.
Evet evet doğru söylüyorsun. Hoş.
O, onu yakacağı o. Bir D S'ye kadar hızlı değil ama çok yeterli. Hele ki B sınıf bir arabaya gayet yeterli. Ya bunun performansında bir B sınıfında Ibiza alıyor, alabiliyorsun şu anda. bir beş Ibiza'lar var. yüz elli beygirlik.
Hmm. Onları bilmiyorum. Onu hiç kullanmadım ama.
Evet, yeni çıktı onlar, yeni geldiler ama onun da fiyatı çok yüksek. Yani buna kıyasladığında arada çok ciddi farklar var.
Hmm.
O yüzden bu biraz, biraz daha fiyat performans ürünü. Yani onda biraz daha donanım fazla. İşte sunroof, cam tavan falan geliyor mesela o Ibiza'larda. Güzel bir araba. Tabii ki ama burada düşündüğünde tamamen e, şey, uygunluk var.
Ama şöyle de bir şey var. Bu araba biraz daha böyle hani e, otomobil seven, direksiyon isteyen bir araba.
Evet, evet, aynen öyle.
Herkesin de kullanabileceği bir araba değil. Tehlike arz edebilir yani bu kadar fazla.
Sürmeyi bilmen lazım. Aynen öyle.
Aynen sürmeyi bilmen lazım. Direksiyonu sağlam olacak bu arabada. Çünkü yani bir iki üçte farkındaysan böyle direksiyon çıldırmaya çalışıyor. Ara sen tutmaya çalışıyorsun. Kafa koparmaya çalışıyor.
Evet. Arkası atıyor. Bunlara hep hazırlıklı olman lazım.
Şimdi araba şu an.
Ya biraz kilometresi düşük olsa ben sana Clio takas derim, biliyor musun arabayı?
O, o araba çok dışarıdan yakışıklı kilometre. Ben ama onu satacağım. Ee, bir sonraki arabada inşallah C W iki yüz beş almak istiyorum.
Hmm.
Biraz da aile hani eşim de biniyor ya araba.
Evet, evet.
Yumuşak bir de ondan kollayamıyorum sürekli. Ben kaç kere tampon boyattım ya.
<laughs> Bir de kırmızı arabaya çizilse gözüne batar.
Bıktım artık tampon boyatmaktan. Aynen öyle yani.
Evet.
Onu böyle yıkıyorum, temizliyorum, tık garaja koyuyorum. Bununla geziyoruz biz genelde. Ona da veriyorum hani. Bir yere gideceği zaman diyorum o arabayı kullanma, bunu kullan.
Evet. Ama bu arada C L A'yı bir gün sürelim beraber. Bakalım.
Tamam sürelim.
Güzel iş, iş yapalım, bir test test edelim.
Onu tertemiz açık hava olsun.
Tamam.
Böyle parlayacak. Ben şimdi cilasını atmadım. Bir iki ay falan oldu. Biraz matlaştı.
Hı hı.
Bir cila falan atarım, öyle çekeriz.
<laughs> Tamam, ayarlarız onu.
Sonra...
Arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna doğru geliyoruz. Yani İzmit şartlarında bir üç T C'nin olabildiğince performansını sizlere gösterdim. Bu arabayı aldığınızda sizlere bol bol performans verecek.
Çok iyi ya. Var ya öyle arazdan var millet ne oluyor diyor.
<laughs> Nereye bakıyorsan oradasın yani, bu kadar.
Aynen o
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım keyifli video olmuştur. Teşekkür ederim abi. Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Rica ederim, ne demek.
Ee, güzelce arabayı denedik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Şöyle ben benimkinin yanına doğru yavaştan geçiyorum. Ha, evet, gece benimki bir tık daha böyle kendini gösteriyor.
Ya görsel olarak çok daha güzel.
Evet. İşte arada çok arada kalıyorsun abi. Şimdi burada doğru karar vermek çok zor. Hani arkadaşlar dediler bunu al diye. Ama o karar vermek zor bir iş.
Ya sürekli de böyle gitmiyorsun ki. Bu arabayla piste girmiyorsun ki sonuçta hani baktığında.
Evet, biraz daha genelde sakin kullanılıyor.
Yani ekonomik, aynen öyle.
Ama üstün...
Sakin kullanıyorsun arabanı yakıttan dolayı, şeyden dolayı.
Evet. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Görüşürüz.